Merhaba sevgili izleyicilerimiz, Okuntu T V'de Seçime Doğru programına hoş geldiniz. Bugünkü programımızın konuğu Hoca Ahmet Yesevi Mahallesi Muhtar Adayı Sinan Özçelik'i konuk ediyoruz. Efendim programımıza hoş geldiniz. Adaylığınız hayırlı uğurlu olsun Sayın Özçelik.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Hoş bulduk.
Ee, başarılar diliyoruz.
İnşallah.
Ee, programa başlamadan önce Sinan Özçelik kimdirle başlayalım. Efendim kısaca bir kendinizi tanıtın. Biraz da yüksek sesle konuşursak izleyicilerimiz bizi rahat duyar.
Tabii. Tomarzalıyım. Ee, ama doğma büyüme Argıncık. Argıncık'ta büyüdüm. Eğitimimi Argıncık İlkokulu'nda başladım. Oradan süreç devam etti. Böyle.
Evet. Peki e, efendim e, aday oldunuz. Seçim çalışmalar nasıl gidiyor Sayın Özçelik?
Seçim çalışmalarımız iyi gidiyor. Gereken yerlerle irtibat halindeyim. Ee, mahallenin eksikleriyle ne gerekiyorsa onları yapmak için kafamdaki projelere bakıyorum.
Evet.
Ee, sekiz aday var Hoca Ahmet Yesevi Mahallesi'nde. Bu sekiz adaydan iki tanesi bayan, diğer altı tanesi erkek. Ee, herkesin kendine göre bir çalışması var. Herkesin kafasında projeleri var. Neler yapacaklar, ne yapacaklar onlar herkes kendileri biliyor. Biz de kafamızda bir projelerimiz var tabii ki.
Evet. Peki Sayın Özçelik, muhtar olduğunuz takdirde Hoca Ahmet Yesevi Mahallesi'ne neler yapacaksınız? Ne tür çalışmalarda bulunacaksınız efendim?
Şimdi çalışmalar derken ben e, çok konuşmayı sevmem. Siyasetle de ilişkim yok. Ama ben e, hizmet için varım.
Evet.
Ben bu mahalleye bir isim bırakacağım. Bir zamanlar Sinan Bey geldi, geçti. Ama yaptıkları da böyle böyle diye ben arkamda bir eser bırakmak istiyorum.
Evet, hizmet için varım diyorsunuz.
Hizmet için varım. E, kafamda tabii ki kendim yapmak istediğim eksiklerini gördüğüm. Mesela ulaşım. Ulaşımda belediye otobüsleri saatte bir geliyor akşamları. Akşamları saatte bir geliyor. Vatandaş biraz bu konuda e, mağdur kalıyor.
Evet.
Yani en büyük sıkıntımız bizimki ulaşım. Daha sonra Kocaman'a Ahmet Yesevi Mahallesi'nde altı bin beş yüz seçmeni var. Ve bu seçmenlerin içerisinde, bu mahallenin içerisinde A T M yok. Kart dolum merkezi yok. Yani bir vatandaş belediyeye binecek, kartı yok.
Binemiyor. Nerede dolduracak? Çarşıya gitmesi lazım.
Evet.
Yani bu e, dolum merkezi Yesevi Mahallesi'nde olsa iyi olmaz mı? Ya da bir A T M olsa.
Tabii ki.
O civarda hiç yok. Zümrüt'te de yok, Yesevi'de de yok. A T M ta doğum evinin orada var. Yani bu da uzak düştüğü için vallahi böyle bir çalışma başlatacağım. Olursa olur.
Evet.
Yani elimden geleni yapacağım.
Evet, mahallem için elimden geleni yapacağım e, diyorsunuz.
Aynen.
Programdan önce de konuştuk sizinle.
Evet.
Dediniz ki pırıl pırıl bir mahallem olsun istiyorum. Güvenli bir mahallem olsun istiyorsun. Çiçek gibi bir mahallem, caddeleri, sokakları efendim bunları ifade e, ettiniz Sayın Özçelik.
Evet.
Evet, yorumlarda gelmeye başladı. Şerife Emel Cecekoğlu iyi yayınlar diliyorum diyor. İsmail Kantemiz Okuntu Gazetesi nokta com T V gazete yazmış. Teşekkür ederiz. Hakan Yalnız, Metin Hocam iyi akşamlar diliyorum diyor. Kıyafet Bölükbaşı süper e, yorumunu yapmış. Evet, peki çalışmalara devam edeceğiz. Muhtarların en çok eleştirildiği, eleştirildiği konulardan bir tanesi de sosyal yardımlar. Sosyal yardımlar konusunda diyorlar ki yani kardeşim ben kendine yakın değilim, bana vermedi. Ben oy vermedim, bana vermedi e, sosyal yardımı diyorlar. Siz sosyal yardımları eşit ve adaletli bir şekilde nasıl planlayacaksınız? Nasıl programlayacaksınız gerçek ihtiyaç sahiplerine ulaşmak için?
Şimdi bu sosyal yardımları ben herkese vermeyeceğim. Gerçekten ihtiyacı olan kişilere sosyal yardım yapacağım.
Evet.
Ee, mağdur olan, gücü yetmeyen öğrenciler, öğrenci ailesi ve yaşlılara.
Evet.
İlk etapta bu iki e, yönde yardım yapmayı düşünüyorum.
Evet. Peki diğer eleştirilen konulardan bir tanesi de evrak. Muhtarlığa çok sayıda evrak geliyor efendim. Yani tebligatlar. Evlerinde bulamıyor. Bulamayınca ne yapıyor vatandaş? E, postacı sıkıntıya düşüyor.
Sıkıntıya düşüyor.
Bu postacı getiriyor, muhtarlığa bırakıyor.
Muhtar da yok.
Trafik cezaları geliyor. Ha, işte mahkeme tebligatları, hacizler.
Evet.
Diyorlar ki kardeşim hapise düştüm muhtarın yüzünden. İcralık oldum, hacizlik oldum, trafik cezasını fazla ödedim diyorlar. Siz bu evrakları zamanında vatandaşlara ulaştıracak mısınız?
Tabii ki ben bunun için varım. Şimdi benim başımdan da böyle bir şey geçti. Ben e, eve bir kağıt geldiğinde muhtarı yerinde bulamadım.
Bulamadınız.
Hala da bulamıyoruz. Yani bu e, Kayseri genelinde mi böyle acaba? Bütün muhtarların dükkanları mı var? Herkes ticaretle uğraşıyor. Muhtarlık odasında oturan yok. Şimdi bizim orada bir muhtarlık odası var. Muhtarlık odası, ben o mahallede yirmi dört yıldır oturuyorum. Bir tane kapısının açıldığını hiç görmedim. Muhtar da yerinde yok zaten. E, onun içinde ne oluyor? E, tebligat geliyor. Tebligatın sahibi e, muhtarlıktan alamıyor. Haberi de yok tebligatın geldiğinden.
Evet, haberi de yok.
E, onun için de icralık oluyor. Yani vatandaş mağdur. E, ben ben böyle bir şeye e, şey yaptığımda muhtarlık odasına oturacağım.
Vatandaş mı?
Allah izin verir kazanırsam. Muhtarlık odasında oturacağım. Tebligatı, dilekçeydi, şuydu buydu bütün evrakları ben bizzat kendi elimle götürüp teslim edeceğim.
Evet, bizzat kendi elimle.
Muhtarlıkta bekletmeyeceğim, götüreceğim, kendim vereceğim.
Evet, kendi elimle teslim edeceğim diyorsunuz.
Aynen. Çünkü bu önemli şey.
Önemli bir iş. Evet, İsmail Kabakçı yayınlar diliyorum diyor. Teşekkür ediyoruz. Sağ olasın, var olasın kardeşim. Konya'ya buradan selamlar. Evet, e, efendim, biraz önce de bahsettiniz. E, vatandaşla iletişim ve diyalog. Şimdi burada demek ki sizin oranın vatandaşıyla e, muhtar arasında bir kopuk ilişki var. E, diyorlar ki muhtar aradım bulamadım kardeşim. Arıyorum telefona bakmıyor. Siz ne yapacaksınız? Peki size rahat bir şekilde ulaşabilecekler mi? yedi gün yirmi dört saat Sayın Özçelik.
Evet. Zaten benim de aklımdaki bu. Bütün e, bu seçmen e, altı bin beş yüz seçmen varsa bunların hepsini ben kafamdan geçirdim. Bütün mahalle olarak. Ben bir kesimin değil, bütün kesimin muhtarı olmayı istiyorum.
Her kesimin muhtarı.
Her kesimin muhtarı olmayı istiyorum. E, bütün vatandaşlarla da diyaloğum her zaman olacak. yedi yirmi dört. Yani aradıklarında aramayacaklar. Direkt muhtarlık odasına gelecekler. Sinan Özçelik orada oturuyor. Olacak.
Evet, rahat bir şekilde bulacaklar.
Aynen öyle.
Peki gece aradılar ikide üçte.
Arasınlar. Biz de bunun için varız zaten.
Biz de bunun için geçenler, geçenlerde muhtarın bir tanesine sordum bu soruyu.
He, biz hizmet için varız.
Efendim has yüzüme hasret değil ya, gecenin üçünde muhakkak bir sıkıntısı vardır. Biz de ona koşmakla zorunluyuz ve mecburuz ifadesinde bulundu. Vatandaşın sıkıntısını çözmek bizim görevimiz dedi. Evet, biz de onun için varız.
Zaten biz de onun için varız. Yani adam gece saat üçte arayıp da ne yaptın Sinan diye soracak değil ya.
<laughs> Soracak, hal hatır soracak değil ya.
Hal hatır soracak değil ya. Muhakkak bir sıkıntısı vardır ki beni aramış.
Sıkıntı. Sizi aramıştır.
E ben de tabii ki yardımcı olacağım muhtar olarak.
Sürekli, sürekli açık olacak telefonum diyorsunuz.
Aynen. yedi yirmi dört açık olacak.
Peki efendim, yetkililerle iletişim, Büyükşehir Belediyesi, Kocasinan Belediyesi, efendim valilik, kaymakamlık, özel idare, diğer kurum ve kuruluşlar. Evet, e, buralarla diyalog, iletişim e, ve sorunları ve problemleri Oğuz Yılmaz, Metin Hocam köylüme başarılar. Oğuz Yılmaz benim arkadaşım, e, birlikte yurtta kaldık.
Ha, çok güzel. Evet.
Çok değer verdiğim ve saygı duyduğum bir e, arkadaşım. Selamlar Oğuz Bey, size de buradan merhaba. Evet, e, yetkililerle iletişim. E, geçenlerde Ee, bu soruyu başka bir muhtara sorduğumda dedi ki yolunu aşındıracağım, kapıdan kovarlarsa pencereden gireceğim, dilekçemi vereceğim, sonuna kadar takip edeceğim. Muhtar vatandaşla devlet arasındaki köprüdür. Onların görevini hatırlatmaktır görevleri. Peki efendim, yani siz nasıl bir münasebet, ilişki, diyalog kuracaksınız bu yetkililerle?
Yetkililerle sürekli iletişim halinde olacağım. Çünkü sürekli benim işim onlarla olacak. Mahallenin bütün e, eksiklerini vatandaşlardan bana gelen bilgilerle mahallemizde şu yok, bu yok, şu eksik, bu eksik diye söyleyecekler. Ben de sürekli belediye başkanına, valiliğe, kaymakamlığa gireceğim, gireceğim, çıkacağım.
Evet. Siz de diyorsunuz kapıdan kovarlarsa pencereden bıktıracağım, usandıracağım.
Mecbur bıktıracağım.
<laughs> Yani ben şahsıma bir şey istemiyorum efendim.
Bizim işimiz o. Mecbur. Mecbur o kapıdan gireceğiz. Evet.
Ee, bıktıracağım, alana kadar mücadele edeceğim diyor. Hamza Önder iyi yayınlar hocam diyor. Teşekkür ederiz. Zeynep Özçelik başarılar dilerim amca demiş. Yeğeniniz herhalde.
Evet, Almanya'dan yazıyor.
Evet. Almanya'dan yazmış. Selam gönderiyoruz Zeynep ablamıza da buradan. Peki düğün ve cenaze. Efendim insanların cenazeleri oluyor. Ölüsüne mi ağlasın, sandalye mi bulsun, masa mı bulsun, semaver mi bulsun, mezar derdine mi düşsün? Yine düğünlerde de eee insanları şunu sormak istiyorum. Mutlu ve hüzünlü günlerinde yanlarında olacak mısınız Sayın Özçelik?
Tabii bir muhtar olarak onların hüzünlü günlerinde, düğünlerinde de onların yanında olacağım. Ee, her zaman ne cenaze ne de düğün. Hiçbir zaman eksik bırakmayacağım. Hepsine de varacağım.
Evet, peki hasta ve yaşlılar efendim, onları ziyaret edecek misiniz? Onların sorunlarına, problemleriyle ilgilenecek misiniz mahallenin?
İlk etapta zaten ben bunu düşündüm. Yani yardıma muhtaç, gücü yetmeyen öğrencilere yardım yapmayı ve yaşlıları da her zaman için ziyaret etmeyi planlıyorum. Yani mahallemizde e, düşkün olan yaşlılarımız da var.
Evet.
Bunları sürekli ziyaret edeceğim. Eksikleri var mı yok mu? Bir vatandaş olarak, bir muhtar olarak da değil de, yani muhtarlığın haricinde bir vatandaş olarak da gidip ziyaret etmeyi istiyorum, evet.
Evet, muhtar olsam da olmasam da ziyaret edeceğim.
Olsam da olmasam da evet.
Ee, bizim büyüklere karşı saygımız var.
Evet.
Babadan, dededen öyle gördük. Geleneklerimiz bu şekilde ifadesini burada bulunuyor. Yılmaz Altıntaş, başarılar inşallah kazanırsın diyor. Teşekkür ederiz. Hacı Osman Özçelik Almanya'dan selamlar, başarılar dilerim canım kardeşim diyor. Evet, bizleri de Almanya'dan da izliyorlar, her yerden izliyorlar.
Evet, her yerden izliyorum.
Tuncay Özçelik, Sinan amcama ocağını gönülden başarılar dilerim. Çok bilgili ve güvenilir bir muhtar adayı. Evet, güven çok önemli. Bakın sizlere güveniyor.
Güven, evet.
Mahalle teslim edilecek. O binlerce insanların sorunları ve problemleri e, olacak. Peki.
Yani bir sorumluluk altına gireceğim. Ben de bunun bilincindeyim zaten.
Tabii. Ha, onu soracağım. Yani efendim yatağınızda yatırmayacaklar.
E, bu mu binlerce insanın sorunuyla buna hazırlıklı mısınız?
Hazırlıklıyım.
Evet.
Buna her zaman için hazırım.
Evet. Peki efendim, okul ve eğitim. Okulda öğretmenleri, müdürleri ziyaret edecek misiniz? Neler yapacaksınız okullarla, eğitimlerle?
Okullara, okullara sürekli ziyarette bulunacağım. İlkokul, ortaokul, lise. Bunlara e, ziyarette bulunup müdürle bizzat kendim görüşeceğim. E, gücü yetmeyen, durumu iyi olmayan öğrencileri soracağım. Onlara yardım yapmayı düşünüyorum.
Evet. İhtiyaç sahibi öğrenciye yardım. Peki başarılı olan öğrencilere muhtar amcalar hediyeler verecek mi efendim?
Tabii ki.
Hediyeler vereceğim e, diyorsunuz.
Tabii ki.
Evet, Tugay e, başarılar dilemiş Özçelik. Diğer sosyal medyamıza bakalım. Oradan da yorumlar geliyor, bulabilirsek tabii. Telefon sizin olduğu için YouTube'u bulursanız ben de sorumuza bakalım. Evet, e, diğer şurada efendim, e, onu da bulup oradan da o izleyicilerin yorumlarını okuyalım.
Okuyalım.
E, bakalım ne yazmış.
Çünkü her yerden e, izleniyorum. Ben bunun farkındayım.
Evet.
otuz beş tane ülke gezdim.
Evet, maşallah efendim, gezdim, gördüm. Birçok yeri gördüm. Gördüklerimi de mahalleme uygulayacağım diyorsunuz.
Eksikleri, eksikleri çok iyi biliyorum ve bunu da mahallede paylaşmak istiyorum.
Evet. Evet, Cuma Sarı Çiçek, teşekkür ederim hemşerim. Sinan Bey vatandaş aramayacak.
İspanya'dan yazıyor.
Muhtarlığa geldiğinde Sinan Özçelik'i bulacak diyor. D J isimli e, hesap adamın dibidir, sözün nerdir. Ünal Devrim, Sinan Özçelik Avrupa'da gezmediği yer kalmadı. Muhtarlık için dolu dolu bir aday. Kendisine başarılar diliyorum diyor. Evet, e, diğer sosyal medyamızı da e, şeye geçelim efendim. E, Facebook'tan devam edelim. Evet. Tamam efendim, oradan devam edelim. Peki. Parklarla ilgili neler söyleyeceksiniz? Avrupa'yı gezdiniz efendim. Parklarla ilgili ne söylersiniz?
Parklarla ilgili şimdi bizim mahallede Hoca Ahmet Yesevi Mahallesi ve Hoca Ahmet Yesevi Parkı var.
Evet.
Bizim binanın önünde. Bu parkta aslında benim bu muhtarlık adaylığım oradan başladı. Parktan başladı. Parkta bir tane kamelya var.
Evet.
Kamelyada e, tam yolun ağzında. Bir marketin kapısının karşısında. O kamelyada e, oturan yedi tane e, yaşlı kişiler var. Bunlar sürekli oraya oturup gelen gidenle e, göz tacizinde bulunuyorlardı. Ondan sonra bundan rahatsız oldular. Rahatsız olunca bana söylediler. Ben de binada yöneticiyim. Bana söylediler. Yaparsan sen yaparsın dediler. Ben de dilekçeyle E, kaymakamlığa da, belediye başkanlığına da gittim. Her yere de dilekçemi verdim ve kaldırttırdım. Kaldırdıktan sonra gel sen muhtar ol dediler. Adaylığım benimki böyle başladı.
Evet, vatandaşlar istedi diyorsunuz.
Vatandaşlar istedi. Parklarda e, güvenlik sorunu var.
Evet.
Şimdi yeni yetişen gençler parklara gelip e, akşamları olduğunda herkes evine gittiğinde o gençler parkta oturdukları kamelyanın, e, bankların, odunlarını söküp orada yakıyorlar.
Evet.
Güvenlik sorunu böyle.
Evet, güvenlik sorununu çözeceğim diyorsunuz. Oraya gerek mobese kameraları, e, gerekse bekçi diye ya da güvenlik güçleriyle görüşüp oranın e, gü- gü- güvenlik noktaları oluşturacağım diyorsunuz.
Evet, onu düşünüyorum. Mobese kamera. Evet. Güvenlik kollarını da arayacağım.
Cami efendim. Cami var mı mahallenizde? Kaç tane var?
Var. Cami e, üç tane var.
Evet, caminin de ihtiyaçlarını karşılayıp ne gerekiyorsa onları da
Tabii camiye yardım toplanıyor. Biz de e, o yardıma tabii ki biz de el atacağız. Camiye yardım yapmayı istiyoruz.
atarız. Evet, evet, evet.
Devletten bize, bizden de vatandaşa.
Evet, Cuma Sarıçiçek muhtar adayımız güzel konuştu. Mahalleli beni aramayacak, beni muhtarlıkta bulacaklar, karşılarında görecekler. Güzel bir söz. Evet. Ee, peki a- efendim e, etkinlik yapacak mısınız? Siz aynı zamanda avşarsınız. Davul, zurna, efendim çalmak, söylemek, ağıtlar, türküler. Mahallelini böyle bir etkinlik ya da bir gezi düzenleme, konferans, seminer ya da sünnet şöleni, herhangi bir etkinlik yapacak mısınız mahallenizde?
Şimdi onları ben aslında aklıma getirmedim ama sadece aklıma gelen e, belediye otobüsüyle Ürgüp, Göreme, Zelve oraya bir gezi düzenlemeyi düşünüyorum.
Gezi düzenleyeceksiniz.
Evet.
Evet.
Onun haricinde diğer etkinlikleri yani doğru konuşmak gerekirse yapmam.
Yapmam.
Sadece bunu. Evet.
Evet, yine yorumlara bakalım efendim. Ne yazmışlar? Oğuz Yılmaz, Metin hocam ben de o mahallede iki yıl oturdum. Köyüme, köylüme sorar mısınız? Hoca Ahmet Yesevi Mahallesi kaç muhtar adayı var? Malum yan mahalleler Zümrüt Mahallesi on üç aday, Yakut Mahallesi on dokuz aday olduğunu duydum. Malum epey bir aday olunca kazanma şansın ne kadar olur? bir Nisan'da sonuç belli olur. Size iyi yayınlar diliyorum. Okuntu T V'ye başarılar. Teşekkür ederiz Oğuz arkadaşım. Ee, efendim biz de gazeteciler olarak kamuoyunun nabzını tutuyoruz. Sinan Özçelik şu anda kazanmış durumda. Oğuz Bey, başka söze hacet yok. Evet, e, sizin de varsa bu konuda e, Oğuz Bey.
Mahallemizde <clears throat> sekiz tane aday var Oğuz'um. sekiz tane adayın altı tanesi erkek, iki tanesi bayan.
Bayan.
Ha burada e, herkesin eşit şansı var mı onu ben bilemem.
Tabii.
Onu ben bilemem. O seçim günü belli olur.
Belli olur.
Hiç kimsenin kesin kazanacağı gözü yoktur.
Evet. Cesur Çevik, Sinan Baba yolun açık olsun diyor. Çok da seveniniz var efendim. Bir sürü yorum geliyor.
Evet, bu genelde hep Avrupa'dan geliyor bunlar.
Avrupa'dan geliyor. Avrupa'da da izleriniz kalmış. Baksanıza orada e, hoş bir seda bırakmışsınız ki sizi buradan takip edip size destek oluyorlar Sayın Özçelik.
Çok izleyenim var, evet. Allah razı olsun hepsinden.
Evet, kadın ve çocuklarla ilgili e, neler düşünüyorsunuz efendim muhtar olduğunuz takdirde?
Kadın ve çocuklar için.
Yani kadınların program öncesinde dediniz ki ürettiği ürünlerin bir satışı noktasında.
Ha, el işlemeleri falan.
Evet, evet, onların bir satış
Tabii onların e, el işlemeleri yaptıklarında satmaları için elimizden gelen neyse onu yaparız.
yapacağız diyorsunuz.
Evet.
Evet, çocuklarla ilgili bir spor faaliyetleri, bir konferans, seminer, kurs bunları düzenleyeceğinizi ifade etmiştiniz.
Evet. Kurs düzenleyeceğiz. E, spor faaliyetleri de zaten e, sosyal tesisimiz Kadir Has var.
Var.
Evet. Başka da e, sosyal tesise de gerek yok.
Evet.
Ha, çocukların da oraya gitmesini e, arzu ederim. Ben gidiyorum.
Tunay Altuntaş, Sayın Muhtar adayımız Sinan Özçelik Bey'e çıktığı bu yolda başarılar diliyorum. Allah yolunu açık eylesin. Oğuz Yılmaz başarılar Avşar Muhtar konuştu. Şimdiden sonuç belli oldu. Altuntaş Burhan başarılar diliyorum. Durmaş Altuntaş yolun açık olsun. Battal Çetin'e iyi yayınlar diliyorum diyor. Teşekkür ediyoruz Sayın Battal Çetin'e. Bağımsız Türkiye Partisi Kayseri Büyükşehir Belediye Başkan Adayı. Size de başarılar diliyorum buradan Battal Bey. Evet efendim, yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Seçmen sizi neden tercih etsin Sinan Özçelik? Sizi neden muhtar yapsınlar? Size neden oy versinler efendim?
Ben güven vereceğim.
Heh, ne güzel bir cümle. Ben güven vereceğim.
Mahalleli beni gördüğünde Sinan Özçelik dediğinde ben güven vereceğim. Kısa ve net.
Kısa ve net. Güven, güvenin olduğu yerde her şey olur.
Evet. Zaten en başta gelen şey her açıdan güven.
Güven.
Yani bu karı koca arasında da, ondan sonra arkadaşlık arasında da her şeyden önemlisi bence de güven.
Arka arkadaşında da, işte de, her şeyde değil mi? Güven.
Güven olduktan sonra tamam.
Ben bazen örnek veririm. Derim ki ya işte e, bir tuhafiye dükkanınız olduğunu düşünün. Piyasada, çevrede güvenilir bir insansınız. O tuhafiye dükkanı ya da mağaza olduğu gibi e, yandığını düşünün.
Eğer ki o toptancılara bir güven verirseniz o dükkanı ağzına kadar doldurur.
Aynen, aynen.
Sizden beş kuruş para da istemez, ödeyeceğinizi de bilir. Siz de çalışır, onu ödersiniz. Bu iş hayatında böyledir. Evlilikte böyledir, e, arkadaşlıkta böyledir.
Evet.
Az önce buyurduğunuz gibi dostlukta böyledir. Her yerde güven, güven, güven. Bu çok önemli. Biz e, bunu da manşet yapacağız efendim bu cümlenizi. Evet, yavaş yavaş da sonuna geliyoruz programımızın e, Sayın Özçelik. Seçmenlerinize seslenecek olursanız, ha şunu da sorayım ona daha sonra. E, güven dediniz, güvenlik dediniz. E, Türkiye şu anda uyuşturucuyla mücadele ediyor ve aynı zamanda şiddet olayları, ekonomik krizin getirmiş olduğu efendim hırsızlık falan mah- e, davalar çoğaldı. E, kolluk kuvvet de sık sık sizi arayacak. Hadi muhtar şeye gidiyoruz, e, baskına gidiyoruz, gözetlemeye gidiyoruz falan. Oranın güvenliğinin sağlanması açısından da neler söylersiniz? Mahallenin güvenliği, asayişi, asayişin berkemal olması için evet.
Asayişi sağlamak için tabii ki muhtarın bütün mahalleyi gezmesi lazım. Yani her mahalle, her sokak bir sokak gibi değil.
Değil.
Her her sokağın bir ayrı şeyi var. Ee, güvenlik sorunu var. Mesela bazı sokaklar olur, oranın güvenlik sorunu biraz aşağıda olur. Bazı sokak olur, orada hırsızlık ve güven tam olur. Hırsızlık olmaz, güven tam olur.
Evet.
Ha, bunun için de muhtarın bu sokakları gezip güvenlik sorunu nerede yaşanıyor, bunu e, kolluk güçlerine söylemesi lazım.
Evet. Ben de müsaade etmeyeceğim diyorsunuz.
Ben de müsaade etmeyeceğim. Ne okulda ne de parklarda.
Evet. Parklarda, mahallede.
Genelde zaten burada başlıyor.
Evet, yeri geldi gece çıkıp gezeceğim kardeşim. Parkta ne var, bahçede ne var, caddede ne var, sokakta ne var? Ee, vatandaş.
Ara sıra çıkıp gezmesi lazım, evet.
Tabii vatandaşın huzuru için önemli.
Evet.
Güvenlik başta. Siz zaten
Bu parkta parkta mesela ben geçen e, akşam parktan geçerken çocuk o kaydırağın üstünde ateş yakmış. O da plastik olduğundan delinmiş.
evet.
Delindiğinden o devlete zarar. Ha bu niye yapılıyor? Neden güvenlik şeyi yok? E, kamerası yok. Neden hiç kimse söylemiyor? Çocuk buraya yakıyor demiyor. Pencereden de bakıyorlar.
Evet. Peki Sayın Özçelik, e, programın sonuna geldik. Seçmenlerinize seslenecek olursanız son olarak neler söylemek istersiniz efendim?
Seçmenlerime şunu,
Karşınızda seçmenler var. Buyurun.
seçmenlere şunu söyle, söylemek isterim.
Öncelikle bana güvenmenizi. Yani ben e, çok konuşan birisi değil, az konuşur, öz konuşur, icraatıma bakarım. Bütün işlerimin takipçisi olurum. E, şimdiki muhtar üç seçimdir kazanıyor. üç seçimdir kazandığında vatandaşa da soruyorum. Hiçbiri memnun değil. Niye? Hiçbir şey yapılmadı diyor.
Evet.
Hiçbir şey yapılmadı da niye aynı kişiye oy veriyorlar? Ben onu anlamıyorum.
Evet.
Yani vatandaştan ricam e, çalışan birini seçin. Ben şart değil. Mahalle için, e, huzurun için çalışan bir muhtar adayını seçin. Kim olursa olsun. Çalışmayan adayı üç sezondur seçiyorsunuz.
Evet.
Evet.
Çalışmayan üç sezondur sezon seçiliyor. Evet efendim, programımızın sonuna geldik. Ee, var mı son bir cümleniz ekleyeceğiniz? Ee, programımızda bitiriyoruz.
Programı bitirmeden önce bütün İslam aleminin e, Ramazan'ını tebrik ediyorum. Ve e, ne kadar anne varsa benden büyük benden küçük hepsinin ellerinden saygıyla öpüyorum.
Evet, teşekkür ediyoruz efendim programımıza katıldığınız için. Sağ olun, var olun efendim.
Ben teşekkür ederim.
Başarılar diliyoruz.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Hayırlı Ramazanlar olsun bütün İslam alemi.
Evet, biz de tüm inananların Ramazan ayını kutluyoruz. Mübarek olsun efendim. Tunay Altuntaş çözüm odaklı bir kişi. İnsanlara iletişimi mükemmel bir insandır Sinan Özçelik. İnşallah kazanacak. Zeynep Özçelik yolun açık olsun. Sinan amca yazmış. Evet, e, Cuma Sarıçiçek, Sinan Bey yaşlılara, fakir ailelere zaafı var. Çok sever yaşlıları. Sinan Bey'in kazanmasını canı gönülden isterim. İnşallah kazanır diyor. Evet sevgili izleyicilerimiz, Okuntu T V'de Seçime Doğru programının sonuna geldik. Bugünkü programımızın konuğu Hoca Ahmet Yesevi Mahallesi Muhtar Adayı Sinan Özçelik'ti. Sinan Özçelik kim olduğunu anlattı. Seçim çalışmalarından bahsetti. Yapacağı çalışma ve hizmetlerden bahsetti. Sosyal yardımlardan bahsetti. Evrak konusundan bahsetti. Vatandaşla iletişim ve yetkililerle iletişiminden bahsetti. Düğün cenazeden bahsetti. Yaşlı ve hastalardan bahsetti. Okul, eğitim, park ve camiden bahsetti. Etkinliklerden bahsetti. Kadın ve çocuklara yönelik faaliyetlerinden bahsetti. Seçmenin kendisini neden tercih etmesi gerektiğini söyledi. Ayrıca e, Sinan Özçelik programımızda şunları kaydetti. Hizmet için varım efendim ben dedi. Ulaşımda sıkıntı var, bunu çözeceğim dedi. A T M kart dolum merkezi yok mahallemizde.
Kurdu. Gerçek ihtiyaç sahipleri olanlara yardımları ulaştıracağım dedi. Adaletli bir şekilde. Muhtarı yerinde bulamıyoruz diyorlar. Beni her zaman yerimde de bulacaklar, telefondan da ulaşacaklar dedi. Ben her kesimin muhtarı olacağım dedi. Hoca Ahmet Yesevi Mahallesi Muhtar Adayı Sinan Özçelik. Vatandaşlar istedi, aday oldum dedi. Onların talebiyle aday oldum dedi Sinan Özçelik. Ben güven vereceğim her şeyden ziyade. Benim tek cümlem bu dedi. İşini takip eden, prensip sahibi bir insanım. Çok konuşan bir insan değilim, icraat sahibiyim dedi. Çalışan birini seçsinler, çalışmayan birini üç dönemdir, üç sezondur seçiyorlar dedi. Ben çalışacağım, lafla değil icraatla görecekler beni cümlesini kurdu. Kimse benim dönemde evraktan dolayı mağdur olmayacak dedi. Ee, kadın ve çocuklara yönelik faaliyetlerden bahsetti. Geziler düzenleyeceğim cümlesini kurdu. Evet, bugünkü Okuntu Gazetesi'nin ve Okuntu T V'nin manşetini Hoca Ahmet Yesevi Mahallesi Muhtar Adayı Sinan Özçelik attı. Sinan Özçelik manşetini şöyle attı. Ben güven vereceğim, hizmet için varım dedi ve manşetini attı. Bir başka programda bir başka siyasiyle, bir başka muhtarla buluşmak üzere. Hoşça kalın, Allah'a ısmarladık.
Abi diline sağlık.